Toroslar Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi'nden yapılan açıklamaya göre 17 Kasım Salı günü elektrik kesintisi uygulanacak. Kesinti uygulanacak yerlerin isimleri şöyle. Hatay'ın Antakya ilçesi Doğanköy ve Günyazı mahallelerine 8.30 ila 16.30 saatleri arasında. Hatay'ın İskenderun ilçesi Mustafa Kemal Mahallesi Eyüp Sultan ve Hasan Ali Yücel caddeleri 544, 544/1, 545, 548, 549 ve 550. sokaklara 8.30 ila 16.30 saatleri arasında. Hatay'ın Kırıkhan ilçesi 400 Evler Mahallesi'ne 8 ila 12 saatleri arasında. Hatay'ın Kırıkhan ilçesi Cumhuriyet Mahallesi'ne 12 ila 16 saatleri arasında. Hatay'ın Hassa ilçesi Mazmanlı Mahallesi'ne 9 ila 12 saatleri arasında. Hatay'ın Antakya ilçesi Güzelburç Mahallesi'ne 7 ila 15 saatleri arasında. Hatay'ın Defne ilçesi Çekmece Pınarbaşı Mahallesi'ne 1 ila 5 saatleri arasında bakım çalışması nedeniyle elektrik verilemeyecektir.